Ananı sikerim, ne oluyor oğlum? What the fuck man? Oha! Oha! <laughs> Arabaya para vermeden oğlum glitch'e gel lan. Radyo madyo hiçbir şey açılmıyor. Allah kahretsin. Abi oyunu nasıl glitchlediysek ben hemen bu videoyu kaydedip paylaşmam lazım abi. Gördünüz mü arkadaşlar olayı? Keşke ulan 2 milyonluk araba almaya çalışırken böyle olsaydı ya. Vay anasını avradını. İyi, radyoyu da kapattık görmeden. Allah Allah. Bakın. Arabanın gidişinde falan da bir sıkıntı var yani böyle. Kamera dönüyor mönüyor, bir şeyler glitchlendi yani kesinlikle. Neyse şunu bir götürelim garaja koyalım da bakalım benim olacak mı olmayacak. Hayır, satın almadım abi. Almadım. Para hiç gitmedi çünkü. Daha hala 4 milyon 900 bindi yani. Hay Allah kahretsin, çık önümden bela lavuk. Ya bindiğin arabaya bak, hala hareket yapıyorsun bana. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. 2013-14'ten beri oynuyorum bu oyunu. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Gerçekten oldukça ilginç. Bir gidelim garaja koyalım da. Vay amına koyayım. Yalnız böyle de sürüş iyiymiş ha. Bakın GTA 6'da böyle olsun sürüş. Çok daha dinamik, sinematik bir hava katıyor yani bence. Ananı satayım. Nereye gitti lan? Hassiktir. Arkadaşlar yuvarlığa bastım kamerayı değiştirmek için. Ah be, tam da evime gelmiştim ya. Acaba oraya mı ışınlandı? Ne oldu?
Say hello to your brother for me.